Selam dostlar. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi olduğunuzu umuyorum. Bugün yeni bisiklet falan alacağız. Yeni bisikletimizi falan toplayacağız. Bir de yeni bu bisikletim hakkında birkaç soru sordunuz. Yani CG farı olsun gerek kalın boğazı nasıl ince maşayı taktığımı sordunuz. Onları size ufaktan bir anlatmaya çalışacağım. Bir de üzerinde yaptığım birkaç şey göstereceğim. Yani videodan dışında size yaptığım şeyleri göstereceğim. Şöyle dert yazısı yazdım. Şöyle bir sticker'ımız var. Sonra böyle bir sticker yaptırdık. Aynı sticker'dan çamurluğumuza taktım. Böyle el yapımı CG farımız var. Ya yapılışını istediniz ama yapılışını ben bir daha yapacağımı sanmıyorum arkadaşlar. O yüzden size nasıl yaptığımızı sadece özet geçeceğim. Onun dışında chest bombamız var. Powerbank sabitledim üstüne. Daha da dolu olsun diye bisiklet. Ufak bir tespihimiz var. Arka vitesi ben buna bağladım arkadaşlar. Bu maalesef bozuldu. Arka vitesi ben de buna bağladım. Yani şaka gibi ama gerçekten de çalıştırıyor ve iş görüyor. Mesela birinci vitesi alıyor mesela şu an. 3'teyken birinci vitesi alıyor. 2'ye aldığım zaman vitesi 3'e alıyor. 1'e aldığım zaman da 6. vitesi yani ağır konumu alıyor. Yani eğer şu sağdaki bozulduysa soldakini aktif olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Birazcık ayar işi ama. Ama yapılır mı yapılır, haberiniz olsun. Şöyle bir sticker daha yaptırdık gene aynı şekilde. Onun dışında yani bisikletimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi size CG farını nasıl yaptığımı ufaktan bir göstereyim. Arkadaşlar bu peynir kabı veya herhangi bir manavdan da temin edebilirsiniz bunu. Yani mesela domates falan koyarlar, onun içindir bu. Böyle açıyoruz zaten, iki tane kapak yeri var bunun. Bende böyle bir tane pul vardı. Pul yapıştırdım. Pirit bitti, pirit bitti diye ben de bantladım bunu. Üstüne böyle kendim bir tane, ya ismini bilmiyorum ama CG farının üstüne böyle kendim bir şeyler yaptım. Üzerine zımbayla sabitledim. Ben elektrik devresinden çok anlayan birisi değilim. O yüzden bildiğimiz normal bisiklet ışığı kattım arkadaşlar. Dışında elektrik bandıyla sardım. İçine de bir tane A4 kağıdı koydum. Görüntüsü bozulmasın diye. Yani bazıları çok sırıtıyor diyor. Bazıları sök diyor. Bazıları güzel olmuş diyor. Bu biraz eleştirisel bir şey arkadaşlar. Ama ben yani hoşuma gitti. O yüzden bisikletimin üzerinde durmasını istiyorum açıkçası. O şekilde yani. Ben ince boğazı peki nasıl kalın maşaya taktım? Onu da anlatayım size arkadaşlar. Ya herhangi bir koltuk borusu. Bu bile olur yani. Şu koltuk borusunu alıyoruz arkadaşlar.
Öncelikle gidon boğazımızın şöyle bir ölçüsünü alıyoruz. Ölçüsünü aldık mı? Mesela benimki 4 santim, 4 santim diyelim. 4 santim boruyu kesiyorsunuz. 4 santimlik bir boru oluyor. O boruyu da ortadan ikiye kesiyorsunuz. Yani dik şekilde ortadan ikiye kesiyorsunuz. Sonra yapmanız gereken ne? Bu maşanın yan taraflarından ikisini de koyuyorsunuz. Üzerine gidon boğazını takıp sıkıyorsunuz arkadaşlar. Ayar kaçıyor mu? Kaçmıyor. Ayarın kaçması için yani zorlamanız lazım. Dikmeden bile sağlam bir sistem bu. Bunu bana Bela Garaj ve Hürkan Medya söyledi. İkisine de teker teker teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca masa boşluğunu almak için de bu şekilde gidon boğazınızın üstüne de vida takıp sıkmanız gerekli. Bu şekilde hem maşa boşluğunu ortadan kaldırmış olursunuz. Hem de yani ince ayarlı için de para ödememiş olursunuz. Gayet güzel. Yani memnunum bu durumdan. Peki ya şimdi yeni yapacağım bisiklet nasıl bir şey olacak? Şimdi yapılış aşamasına ufaktan bugün başlayacağım. Ondan sonra ya part 2'yi falan çekebilirim. Bu part 1'i olacak muhtemelen. Bu şekilde olacak yani. Bisikleti daha almaya gideceğiz. Sonra işte birkaç parça falan takacağız. Ben size olmazsa şimdi takacağım parçalarımızı göstereyim. Sonra bisikleti aldı
Çık lan. Lan şimdi küfür edeceğim ya.
Sinan, Sinan bu işte.
almaya falan gideriz işte birlikte. Şimdi malzeme de aldım tabi. Malzeme aldım çünkü takmak için, çıkartmak için falan filan. Ne olur ne olmaz. İlk olarak bir diskimiz var arkadaşlar. Janta ama disk uyumlu değil. Biz bunu cırtla sabitleyeceğiz, cırt alıp. İlk malzememiz bir tane disk. Yani görsel amaçlı kullanacağım bunu. Onun dışında yani V fren kullanmayı düşünüyorum. Onun dışında koltuk borusu aldım. Şöyle kısaltılmış özel. Yani bilmiyorum uzun mu olacak kısa mı olacak pek hatırlamadığım için ne olur ne olmaz aldım. Belki kullanır takarım. Onun dışında bir tane Shimano aktarıcı aldım. Bisikleti aldığım zaman üzerinde çünkü aktarıcısı olmayacak. Aktarıcısının bana bozuk olduğunu söyledi. Ben de sıkıntı etmedim bunu. Shimano aktarıcım var. Shimano aktarıcı takacağım üstüne. Ondan sonra bir adet şöyle bir kelebek vitesimiz var. Bu kelebek vitesimiz yani herhangi bir işlevi olmayacak. Bisiklet uzatmaz arkadaşlar. Bu arada ön arka fren aktif etmeyi düşünüyorum açıkçası. Sonra şu şekilde. Burada V fren şeylerimiz var. V fren. Bir dakika bu vidası. Tamam, vidasından bir şey olmaz. Ya takarken kullanmak için bunlar da vidası. Yani şasiye taktığımız vidaları. İşte bu şekilde. Bunu arka fren olacak şekilde kablosunu ayarladım. Bunu da yani arka fren olarak kullanacağım. Bu şekilde olacak yani.
Daha sonra tekrar bir V fren daha bulursam yani ön freni de aktif ederim. Şimdilik yani bu şekilde düşündüm. Bir de ayrıyeten dolgu lastiklerimiz falan var. Onları da takarken hep videosunu çekeceğim. Şimdilik sizden ricam like atın, abone olun. İstiyorsanız yorum yapın. Emoji olsa bile bir yorum yapın. Bu bizi keşfete düşüren bir şey. Hepinizden rica ediyorum. Reflektör buldum böyle kırmızı. Netlerse şöyle bir kamera. Ya kamera kusura bakmayın çok kötü. Yani reflektör buldum. Çift taraflı banttan bunu belki maşaya belki de başka bir yerine yapıştırdım. Yani bu şekilde bütün malzemelerimizi hazırladık yani. Şöyle koyacağım şimdi eşyaları. Şimdi bazı arkadaşlar şey diyor. Ben bir Instagram'da post atmıştım. Tahminlerinizi alalım diye. Kimi Hector demiş. Hector değil. Kimi balık demiş, kimi totem demiş. Bir de şunu açıkça söyleyeyim. Ben bu saatten sonra Hector toplamam. Hector işi artık sıktı. Bayağı yani. Çünkü ben durmadan hayatımın yarısını Hector toplayarak geçirdim. Artık yani daha bıktım. Bu şekilde diyeyim arkadaşlar. Şöyle malzemeleri de içeri koyuyoruz. Snap diyen var. Snap de değil arkadaşlar. Ben birazcık yanıltıcı olması için farklı bir şekilde karalama yaptım. Zaten şimdi buluşma yerine gidince göreceksiniz. Size göstereceğim. Belki video başlığını da yazarım. Bilmiyorum. Ama video başlığını yazarsam şimdi ben sürprizi kaçacak. O yüzden pek video başlığına yazmak da istemiyorum. Neyse malzemelerimiz hazır. Buluşmaya gidince bisikleti de göstereceğim. Toplama aşamasını her şeyini de size göstereceğim. Şimdi çıkacağız. Dolgu lastikleri de şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde dolgu lastik bilmeyenler için de göstermiş olalım. Bu şekilde bisikletimi ben yurt dışı işi yapacağım. Yanak lastikleri olmayacak yani. Bu şekilde olacak. Alınca devam ettireceğiz videoyu. Arkadaşlar bu arada şu Suriye işi de gelsin. Size şu Suriye işini de göstereceğim. Merak edenler var. İşte o meşhur yanladığımız yerler falan filan oralara göstereyim. Güzel oluyor. Hava güzel olsun. Belki bir ara yanlama videosu falan da gelir. Şimdi bizim şu Suriyeli zibidiyi bekleyek. Gelsin, video devam ettireceğim. Suriye işi geldi. Ne yapıyorsun lan?
İyi abi, sen ne yapıyorsun?
Abi esas Suriye bu. El yapımı CG farımız var. Tesbihimiz var. Suriye bayrağı, Türkiye. Sonra yanaklı lastiklerimiz var. Sepetlik takmış ibne bir de. Güzel olmuş ha. Kanki bir de sür. Merak edenlere göstererek. Pedal göbeğimiz yukarıya kaynatılmış. Basıklığı bu şekilde. Sür bakayım. Oo Ali sürmeyen, sürmeyen.
Arkadaşlar buna terlikle bineceksiniz. Yoksa böyle ayağınızı siker bu. Yani terlikle binmeniz lazım.
Ağlama vah. Neyse arkadaşlar.
Ondan sonra kendinden ayaklığımız var şöyle beleşten.
İyi iyi.
Arasam bulamam.
Nah bulur. Tamam. Hadi gel şimdi.
Hadi gidiyoruz.
Biz buluşmaya gideceğiz. Bisikletimizi alacağız. Bisikleti alır. Evet aradım, haber var. Bisikletimizi alacağız. Aldıktan sonra da videoyu devam ettireceğim. Balık şahaneme hayırlı olsun arkadaşlar. Ya şimdilik bu kötü duruyor ama biz bununla uğraşacağız. Yurt dışı işi olacak. Gerek boya işi olsun. Her şeyle ben teker teker uğraşacağım. Bu part 1'i olacak. Ya inşallah güzel bir video çıkartırım. Daha doldurmaya başlayacağız. Şu an yani yapılış aşamasında olduğu için çok da bir şey beklemeyin. Bu şekilde. Kaça aldığımı söylemeyeceğim belli bir süre. Belki sonra söylerim. Bu şekilde yani şimdiden güzel oldu, bilmiyorum. Suriye işiyle eve geldik. Yolda gidiyordum, aktarıcı çıktı. Tam sıkamamışım. Bu şekilde şimdi arkadaşlar bisikleti size gösterdiğim parçalarla doldurmaya çalışacağız. Bu şekilde bir video olacak. Şimdiden like atıp abone olursanız çok sevinirim. Kameramız Chicken Amux. Al kanka kamerayı. Şunu bir sıkalım. Çıkarttık. Kelebek viteslerimiz. Arkadaş bu da fazlalık olan teli doluyor. Aktarıcıyı geri taktık. Şimdi hazırlıyoruz bisikletimizi. Şimdi arkadaşlar kelebek viteslerimizi takmak için başlıyoruz. Arka aktarıcımızı taktık. Öncelikle şöyle bir koyacağım. Beş alyanımızı alalım. Beş alyanımızı aldım. Ve bu şekilde sıkıyorum. Vidanın olduğu yere getir kamerayı. Vidayı netle.
Netlemiyor ki oğlum.
Tıkla. Onu niye yamuk çekiyorsun?
Ha, tamam.
Ha, tamam.
Oluyor.
Kelebeklerimizi takarak işe koyuluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Tamam, fazla zorlamayalım. Bu şekilde kelebeğin birincisini taktık. Şimdi arka frenimiz var. Arka fren için kabloyu geçirelim. Sonra videoyu devam ettireceğiz. Şimdi arkadaşlar fren telimizi, kablomuzu falan filan geçirdik hep. Şimdi de fren sistemimizi oturtuyoruz. Sıkıyoruz telimizi. Bu şekilde. Telimizi de sıkacağız. Jant boyalıymış maalesef. Jant boyası gidecek. Yani bu V fren olduğu için jantın boyası birazcık zarar görecek gibi duruyor. Yapacak bir şey yok. Pabuçlarımı falan ona göre bir ayarlayacağım. Frenimizi hazırlayacağız yani. Lastiğimizi sürtmeyecek şekilde. Tamamdır, sıktım. Gayet sağlam. Öteki tarafa da aynı işlemi uygulayacağım.
Şimdi burada fren teli ve kablosu bayağı uzun kalıyor arkadaşlar. O yüzden gidip daha kısasını falan alacağım bir ara. Ya daha doğrusu vardı, şimdilik yanımda değil. Bunun için sırf yeniden aşağı inmek istemiyorum açıkçası. Bu şekilde.
Güzel oldu.
Oldu, evet, frenimiz hazır. Kapat. Arkadaşlar buraya da kelebek vitesimizi takacağız. Arkadaşlar bu şekilde de şimdi öteki kelebek vitesimizi de takıyoruz. Ve şalyanımızdan sıkıyoruz. Ananız. Bakalım. Tamam, bu şekilde gayet iyi.
Böyle distiri. Olmuş.
Bu şekilde vites sistemimizi de hazırlamış olduk.
Kulağım ağrıdı lan.
Kapat.
Arkadaşlar şöyle bir şey de göster.
Bu şekilde arkadaşlar. Ön kadroyu tamamladık. Frenimiz var. Kelebek viteslerimizi taktık.
Sen bunun kalesine nasıl lan?
Bu şekilde oldu ön kadro şimdilik. Geriye bir disk takacağız. Ön kısmına. Diski de takınca bisikletimiz yani part 1'i bu şekilde olacak. Dolgu lastiği de part 2'de falan takarım. Video sonra devam ederiz arkadaşlar.